Orhan Uğuroğlu, Erdoğan'ın aşılaması. Erdoğan 25 Haziran'da yaptığı konuşmada, bakın şu anda sevgili kardeşlerim, dünyanın değişik yerlerinde Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri aşı var ya, bu aşıyı ücretli yaptırıyor biliyor musunuz? Ücret alıyor, ücret. İngiltere'de 100 sterlin gibi rakamla ücret alınıyor. Bizde böyle bir şey yok dedi. İngiltere'de 10 yıldır doktorluk yapan ve Recep Tayyip Erdoğan'ın özel kalem müdürlüğünü de yapan eski AKP milletvekili Turhan Çömez aynı gün Erdoğan'ı şöyle yalanladı. 10 yıldır İngiliz Ulusal Sağlık Sistemi NHS'de çalışıyorum. Tüm Birleşik Krallık'ta Covid aşısı ücretsizdir. Sayın Cumhurbaşkanı danışmanlarını gözden geçirmeli. Erdoğan 2 Temmuz'da Sakarya'da yaptığı konuşmada ise şöyle dedi. Bugün Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri dahi aşıları ücretle yapıyorlar. 50 sterlin, 100 avro. Bu şekilde para alarak yapıyorlar. Almanya 100-150 avroya, İngiltere 100-150 sterlin aşı yapıyor. Bizse ücretsiz aşı yapıyoruz. Turhan Çömez tekrar yalanladı. Bakın çok enteresan, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yine İngiltere 100-150 sterline aşı yapıyor. Aramızdaki fark bu dedi. İngiltere'de Covid aşısı kesinlikle ücretsizdir. Asıl enteresan olan bu yanlış bilgide ısrarcı olunması. Peki Erdoğan bu yanlış bilgileri neden ısrarla söylemeye devam ediyor? Bunun nedenini yazacağım ama önce Almanya'dan aldığım bilgiyi de paylaşayım. Eylül ayında Almanya'da seçim var. 2005 yılından bu yana Almanya'da başbakanlığı yürüten Angela Merkel görevi bırakacağını açıkladı. Ocak ayında yapılan Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin kongresinde yeni başkan Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Armin Laschet oldu. Laschet'in Merkel'ın yerine başbakanlığı üstlenmesi de bekleniyor. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin yeni genel başkanı Armin Laschet'le dostluğu olan Anavatan Partisi'nden tanıdığım iş insanı Mustafa Kemal Zengin'i arayarak Almanya'da aşıların ücretli mi, ücretsiz mi olduğu konusunu sormasını rica ettim. Kısa süre içerisinde bana dönen Zengin, Laschet'in bana yazmam için şu bilgiyi gönderdiğini söyledi. Almanya'da yaşayan tüm insanlara Covid-19 aşıları ücretsiz yapılmaktadır. Ayrıca her hafta PCR testi de ücretsiz yapılmaktadır. Robert Koch Enstitüsü'nün Almanya'daki aşılama kampanyasına ilişkin resmi açıklamasına göre 27 Aralık 2020'den 18 Haziran 2021'e kadar 63 milyon 633 bin 46 kişi bir kez aşı oldu. Aşı olanların oranı %49.6 olurken iki doz aşı yapanların sayısı ise 23 milyon 916 bin 490'a ulaştı. Peki Erdoğan neden 84 milyona yanlış bilgi veriyor?
AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyor ki AKP'ye oy veren kitle yandaş medyayı okuyor, dinliyor. Onlar da Erdoğan ne derse araştırmadan, soruşturmadan inanıyor. Onlar özgür medyayı da muhalefet liderlerini de izlemiyor, ara sıra denk gelseler de yalan yazıyor, yalan söylüyorlar diye inanmıyorlar. Bunu bilen Erdoğan da onlara yanlış bilgilerle aşılama yapıyor. Sadece aşı parasında değil ki, Erdoğan her konuda vatandaşları eksik ve yanlış bilgilerle aşılıyor. Bu aşı AKP seçmenlerinde olumlu, AKP karşıtlarında ise olumsuz etki yapıyor. OYAK. OYAK yazıma çok sayıda destek mesajı geldi ama yer darlığından sadece Alparslan Dündar'ın şu mesajına yer verebiliyorum. OYAK kendi isteği dışında yani resen, subay, astsubay ve asteğmenlerden yıllarca aylık kesinti yaptı. Asteğmenler tezkere aldıklarında bir kuruş ödemedi. Aynı şekilde 10 yılını doldurmadan ordudan ayrılan ya da ilişiği kesilen kişilere sadece ana parasını ödediler. Bilmem kaç katı olan faizini vermediler. Kamu denetçisi kurumuna şikayet ettim, reddettiler. OYAK eskiden beri haksızlık yapan, ayrım yapan, sicili bozuk bir kurumdur. Hak hukuk yok. Ne demek insanların maaşından zorla kesinti yapmak? Ayrıca emekli toptan ödemesi ve emekli maaşı açısından OYAK, subay ve astsubay arasında uçurum farkı yarattı. Her yönden konuyu lütfen gündemde tutunuz. Lütfen 10 yıldan önce ordudan ilişiği kesilenlerin parasının faizinin verilmesinde subay ve astsubaylar adına talep ediniz. Çok teşekkür ederim, saygılarımla. Orhan Uğuroğlu.